Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Koç burçlarını neler bekliyor bakalım arkadaşlar. Evet, sizi kenara alabiliriz. Şöyle koyalım bakalım. Şimdi diyor ki, bunu tabii kemer diye Türkçe'ye direkt çevirebiliriz arkadaşlar ama yollar diyor. Özellikle açılan yollar diyor. Fırsatlar diyor. Hemen bakalım sevgili Koç burçları. Büyük Arkana İmparator. Wow, Kılıç Yedilisi. Sanki bir takım otorite figürleriyle ilgili ki bu senin yükselişini anlatan ifadeleri de bize gösteriyor olabilir arkadaşlar. Yani sen bir yerde otorite olmaya çalışıyorsundur, yükselmeye çalışıyorsundur, terfi etmeye çalışıyorsundur ya da hayatının kontrolünü genel itibariyle eline almaya çalışıyor olabilirsin. Ama özellikle kimileriniz için de bizzat otorite konumundaki kişilerle bir takım mücadeleleri anlatabilir. Her halükarda burada sana yeni fırsatlar, yeni yollar geliyor diyor sevgili koçlar ve bu açılan yollarla birlikte, bak sanki burada da bir yol açıyorlar yani filmlerde olur. Şöyle bir açarlar, sonra işte kadın adam kral kraliçe geçer, tekrar kapatırlar. Sanki bir yol kapalı. Dediğim gibi bu ya bir otorite mücadelesi ya da bir yerdeki kontrolü ele sağlamaya çalışmanla ilgili, hayatının kontrolünü ele almaya çalışmakla ilgili bir enerji. O geçit, o kapı senin önünde açılacak diyor sevgili koçlar. Hemen şu kılıç yedilisine bir kart alalım. Bak, değnek yaveri kartı. Sen şimdi burada bir takım korkuların olabilir. Yani açılmayacak mı, olmayacak mı, etmeyecek mi vesaire. Çekincelerin açıkçası olabilir. Hatta bu otorite konumundaki eğer bir kişiyle ilgiliyse burada mücadele etmekten belki de kaçınıyor olabilirsin. Yani nasıl olsa kabul etmez, nasıl olsa karşı çıkar, nasıl olsa yenemem dediğin evet bir durum olabilir arkadaşlar ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu otorite durumu her neyse arkadaşlar, bak burada sanki tırnak içerisinde söyleyeceğim, makam, mevki farkı var, yaş farkı var, deneyim farkı var. Böyle bir enerji sanki. Mesela terfi etmek istiyorsun. Diyorlar ki sen daha çömezsin. Ya zaten beni terfi ettirmezler dersin. Anlatabiliyor muyum diyorsun. Ya da işte patron kesin kabul etmez. Hani dediğin bir şey sanki. Biraz böyle korktum ve temkinli baktığım bir enerji. Ama bu durum Bu durumla ilgili o dediğim gibi yeni bir yol açılacak arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyebilirim. Hani o yol açılmıyorsa başka yol buluruz diye bir şey vardır ya. Sen böyle bir şeye gidiyorsun sanki. Baktın ki orası tıkandı ya da baktın ki o tarzla, o metodla birini ikna edemeyeceksin, açamayacaksın. Sen farklı bir yöne doğru, ya farklı bir yaklaşım ya tamamen farklı bir yöne doğru sanki ilerliyorsun. Ve orada işte kapılar sana açılıyor. Böyle bir enerji. Mesela şöyle düşün, yine örnek vereyim. İşte bir patronla çalışıyorsun. Yok diyorsun, daha bundan bir şey olmayacak. Ben başka bir yerde şansımı deneyeyim. Peki çok da güzel kapılar da önünde açılıyor bu arada gerçekten de. Ve sen de o şansı değerlendiriyorsun sanki. Ya da ben bu adamı işte kadını bu şekilde ikna edemeyeceğim. Yok hiç ben başka bir dolaylı yollardan ilerleyeyim. Anlatabildim mi? Dolaylı yollardan hedefime ulaşayım. Böyle bir enerji sanki. Sen bu yolda ilerlerken dediğim gibi önünde güzel fırsatlar, yeni yollar gerçekten açılacak ve sen o kapıdan açılarak geçeceksin içeri. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olabilir gibi sevgili Koç burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Şöyle mi koyayım biraz? Biriyle bir barışman, bir uzlaşman, bir anlaşman var gibi gözüküyor. Ve özellikle duygusal anlamda seni çok fazlasıyla tatmin edecek bir sonuç ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Bak burada da eller birbirine dolanmış, görüyor musun? Birlikte kadeh kaldırıyorlar. Ve burada da ananas kartı ile birlikte kelimesi uzlaşı, barış kart kelimesi arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir süreçten geçeceksin. Biri ya da birileriyle arandaki anlaşmazlıklar son bulacak gibi gözüküyor. Özellikle karşı taraf burada çok hevesli gibi. Fakat senin biraz bir çekincelerin var gibi gözüküyor. Mesela atıyorum bu kişiye tekrar şans verip vermemek ya da onun fikri gerçekten senin kafana yatıyor mu, yatmıyor mu? Ya da o kişiye tekrar güvenebilir misin, güvenemez misin konusunda senin kafanda birazcık böyle bir gelgit var gibi gözüküyor. Birazcık şüphelerin var gibi gözüküyor arkadaşlar. Emin olmak istiyorsun ama dediğim gibi karşı taraf ciddi ciddi seninle bir uzlaşı içerisinde olmak istiyor gibi. Hemen Ay'a bir kart alalım. Kılıç sekizlisi. Sen burada mantığın ve duyguların arasında kendini sıkışmış hissediyorsun arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Mesela örnek vereyim. Tamam, bu kişi iyi, hoş, güzel, iyi işte ne bileyim seviyorum, değer veriyorum, benim için tamam önemli.
Ama burada bir sıkışmışlık var. Çünkü mantığın sanki sana başka bir şey diyor. Ya da işte onun önerdiği teklif senin mantığına yatmıyor. Ama özellikle burada bir barışla ilgili sanki, yumuşamakla ilgili arkadaşlar. Ve sende burada birazcık bir sıkışmışlık var. Duygular ve dediğim gibi mantık arasında ve kolay kolay hani güvenebilir miyim? Ya da işte ne bileyim tekrar hayatıma alabilir miyim? Bu şekilde baktığın bir enerji gibi. Hem belki de evet sen de o yanında olmak istiyorsun ama senin kafana yatmayan bir şeyler var. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Kılıç yaverine bir kart alalım. O 10. 10 sayısı çok önemli. Tamam, büyük arkana kader çarkı. Biraz tereddütlerin, gelgitlerin olacak arkadaşlar ama sen tamam ya hadi. Hadi barışalım. Hadi uzlaşalım. Hadi bu fırsatı kaçırmayalım modunda sonuca bağlanabilir, tatlıya bağlanabilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi ilk etapta sende biraz böyle bir sorgulama var ama bu iş sanki tatlıya bağlanacak gibi sevgili koçlar. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Ekmek diyor. Ekmek bize bolluk bereketi anlatır. Hatta bizde de nimet olarak geçer biliyorsunuz, böyle çok değerlidir. Bir bakalım. Büyük Arkana Mahkeme. Değnek Kraliçesi. Vallahi ekmeğini taştan mı çıkartıyorsun artık? Zorlu bir mücadeleden sonra mı yapıyorsun bilmiyorum ki öyle bir tutku, öyle bir azim, öyle bir ateş var arkadaşlar. Kararlılık var. Bak elinde de ayçiçeği var. Bakar mısın? Yine bolluk berekettir. O bir sürü çekirdek o bolluk bereketi anlatır. Ve güneşi, güne bakan, güneşi andırır aynı zamanda. Senin bir hedefin var. Bir konuyla ilgili bolluk bereket enerjisini sağlayabilmek, ona ulaşabilmekle ilgili arkadaşlar. Ve ben bu hedefe mahkeme kartıyla da birlikte ulaşacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Bakar mısın? Tılsım üçlüsü kartıyla beraber sanki ortaya yeteneklerini koyuyorsun, sanki bir işe emek veriyorsun, sanki böyle bir canla başla çalışıyorsun ve sonuç sonunda kendini ispatlıyorsun, sonunda o işi ortaya çıkarıyorsun, sonunda çok güzel işte ne bileyim para kazanıyorsun. Böyle bir azimle yaptığın bir iş var ve buradan bir bolluk bereket enerjisi gelecek diyor sevgili koçlar. Tılsım üçlüsüne bir kart alacağım.
Bakar mısın? Çok iyi ya. Tılsım dokuzlusu, özgürdür, bağımsızlıktır, maddi olarak kendine yeter, zengindir, zenginliktir. Demin ayçiçeği dedim, aha önünde üzüm var, görüyor musunuz? Burada da bakın ekmek zaten bolluk, bereket dedim arkadaşlar. Sen dediğim gibi ortaya azimle bir iş koyuyorsun ve bu işinin neticesinde çok güzel bolluk, bereket ve kazanç enerjilerine sanki ulaşıyor gibi gözüküyorsun sevgili koçlar. Güzel. Şimdi burada biraz inatçı enerjilerden bahsediyor. İnatçı kişilerden özellikle. Biraz hatta bir agresif de olabilir. Tılsım sekizlisi. Böyle kişilerle iş, para, eğitim, kariyer hayatında tanışmış olabilirsin. Bunlar böyle bir karşına burada çıkabilirler arkadaşlar ama bak sen çok kararlısın ya. Sen çok kararlısın. Kupa ikilisi. Çünkü o şey senin için çok önemli. O iş senin için çok önemli. Orada yükselmek senin için çok önemli. Bir hayatta hatta bu senin inatçılığın bile olabilir, biliyor musun? İnatçı enerjilere karşı inatçılık. Ben bunu başaracağım. Ben bunu senin enerjin olduğunu düşünüyorum. Altta ne vardı? Bak tılsım dokuzlusu, tılsım sekizlisi. Üstteki enerjiyle bağlantılı bu arkadaşlar. Değnek kraliçesi, değnek kralı. Bak bunun altında ne dedim? Emek veriyorsun, emek veriyor. Görüyor musun? Ben buradaki inatçılığın senin inatçılığın olduğunu düşünüyorum. Senin için çok önemli, önem arz eden bir hedef doğrultusunda çok önemli, azimli, inatçı, kararlı, belki zaman zaman agresif bir çaban olacak, bir inisiyatifin olacak. Sevgili koçlar, tam da size yakışır şekilde. Ama bu sefer aynı zamanda koç biliyorsunuz çok ataktır ama bazen vazgeçebilir. Yani çabuk hevesleri kaçabilir ama burada çok büyük bir kararlılık var sanki. Ve bu kararlılıkla birlikte sen o verdiğin emekten karşılığını aldın ve bir bolluk bereket enerjisine ulaştığın bir dönem olacak gibi sevgili koçlar. Hemen kupa ikilisine bir kart alalım. Hatta bunun için gerekirse senin için önemli olan insanlara bile karşı gelebilirsin. Mesela iş arkadaşım seviyorum ama artık yani bu makam benim, bu seviye benim, bu hedef benim. Ya da ailem çok karşı çıkıyor, atıyorum İngiltere'ye taşınmama ama ben oraya ne yapıp edip ulaşacağım. Hatta dediğim gibi senin için önemli olan birilerini bu önemli olan şey için arkana dahi alabilirsin. Yani arkana derken arkanı dönebilirsin daha doğrusu. Her halükarda çok kararlı bir enerji var ve burada bolluk bereket enerjisine ulaşmak var sevgili koçlar.
Tılsım kralı. Evet. Hatta belki de aşk mı kariyer mi? Kariyeri seçmek. Anlatabildim mi? Buna benzer bir enerji. Her halükarda bak. Yine bir üzüm, yine bir tılsım, maddi olarak kendini güvende hisseden bir otorite sahibi, faturalarını ödeyebilen artık hangisi ise böyle bir tılsım kralına dönüşmek amacıyla bir emeğin var, inatçı bir şekilde ve bunun karşılığını alacaksın arkadaşlar. Çok kararlı ve azimlisin ve bunun karşılığı sana bolluk bereket olarak dönecek. Görüyor musun? Son sıraya bakalım. Şimdi burada diyor ki akıllı birinden, gerçekten bilge birinden sana bir öğüt, bir tavsiye gelecek. Belki bir uyarı gelecek diyor. Bir bakalım arkadaşlar. Değnek 9. Bir şeye karşı seni uyaracak sanki. Kendini korumanla ilgili. Ya da bir şeye dayanma gücü, sana bir çıkış yolu sunmakla ilgili. 9 sayısı önemli burada arkadaşlar. Sen belki bir konuda tam böyle düşecek gibisin. Diyor ki ayağa kalk, kendine gel. Anlatabiliyor muyum? Şöyle yap, böyle yap. Ya da ben de buradayım. Hani böyle biri, bilge biri sanki senin bir mücadelen, zorlandığın bir mücadelenle ilgili sana akıl, destek, yol göstericiliği sanki verecek, yapacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada birazcık sen önündeki gerçekleri göremiyor olabilirsin. Önündeki çıkış yollarını göremiyor olabilirsin. Zaman zaman enerjin düşüyor, moralin bozuluyor olabilir. Zaman ya da o işin içinden bir türlü çıkamıyor olabilirsin. Bir savaşın vardır, bir mücadelen vardır ve sen belki de hep aynı yöntemi deneyip farklı bir sonuç bekliyorsundur. Çünkü başka çıkış yolu görmüyorsundur. İşte bu bilge insanın dediğine kulak ver diyor sevgili koçlar. Çünkü bu sana bu çıkmaz, bu açmazla ilgili savunmanı en iyi şekilde yapabilmen, o savaşı en iyi şekilde kazanabilmenle ilgili sana çok güzel bir öğütle gelecek diyor. Anlatabildim mi? Ve burada wise kelimesini kullan, yani akıllı, bilge vesaire kelimesini kullandığı için burada belli ki bu kişinin de yani dediğini dikkate al. Hani bu öylesine biri değil bu akıl veren. O anlamda arkadaşlar. Hemen bir kart alalım değnek dokuzlusuna. Hani akıl akıldan üstündür sonuçta. Bakar mısın? Bak görüyor musun? Bu kişinin eğer önerisini dikkate alırsan sevgili, ay şöyle mi? Sevgili koçlar, bu konuyla ilgili iplerinden, seni bağlayan enerjilerden, çaresizlikten kurtulacaksın ve yeni sayfalar, yeni döngülere doğru işte başarı, rahatlama, savaşı kazanmış olabilme, böyle bir enerjiye doğru ilerleyeceksin diyor sevgili koçlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.